Merhaba herkese, Bilgi Kumbarası kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan. Bugün sizi Antik Yunan dünyasının büyülü mitolojik varlıklarıyla tanıştırmak için buradayım. Tarihin derinliklerine doğru mistik bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Yunan mitolojisinin sırlarını aydınlatırken, sizleri tanrılar ve tanrıçaların destansı öykülerinden, kahramanların ve canavarların heyecan verici maceralarına kadar bir dizi büyüleyici konuya davet ediyoruz. Yunan mitolojisinin kökenlerinden başlayarak, onun günümüzdeki hayatımız üzerindeki etkisine ve popüler kültürde nasıl yaşatıldığına dair zengin içerikler sunacak, Yunan mitolojisindeki temel değerleri de ele alacağız. Yunan mitolojisi ve karakterleri, çağlar boyunca insanlığın hayal gücünü etkisi altına almış, zengin hikayeler ve anlatılar barındıran geniş bir mitolojik yapının temel taşlarıdır. Tarih öncesi dönemlerde, insanoğlunun tanımlanamayan doğa olaylarını ve varoluşun gizemlerini açıklama çabası içinde ortaya çıkan bu mitolojik anlatılar, zamanla kapsamlı bir panteona dönüşmüştür. Yunan tanrı ve tanrıçalarının, epik kahramanların ve nefes kesici canavarların dolambaçlı öyküleri, bu kadim geleneğin kökenlerine dair ipuçları sunmaktadır. Ancak Yunan mitolojisinin kökenleri yalnızca eski anlatılarda değil, aynı zamanda Yunan topraklarında bulunan arkeolojik kalıntılarda da araştırılabilir. Mü binlerce yılına uzanan bu kalıntılar, antik insanların inanç sistemleri ve yaşadıkları çevreyle olan ritüel ilişkileri hakkında önemli bilgiler içermektedir. Yunan mitolojisinde geçen karakterler ve olaylar, aynı zamanda bir dizi anıtın, tapınağın ve sanat eserinin ilham kaynağı olmuş, böylece mitolojinin somut izleri günümüze kadar ulaşabilmiştir. Yunan mitolojisi ve karakterleri arasında belki de en büyüleyici olanı, tanrıların ve tanrıçaların olağanüstü hikayeleridir. Efsaneler ve anlatılar onların günlük yaşamı, aşklarını, ihtiraslarını ve savaşlarını şekillendirirken, bu mitolojik karakterler aslında kadim Yunan toplumunun anlayışını ve dünya görüşünü yansıtmaktadır. Bu hikayeler, zaman içinde edebiyat ve sanata derinden ilham vermiş, insan ruhunun karmaşasını ve kozmik düzeni kavramak için kullandığımız semboller haline gelmiştir. Olimpos Dağı'nın zirvesinde hüküm süren tanrılar ve tanrıçalar, insanlığı yönlendirme gücüne sahipti ve onların kararları, ölümlülerin kaderini belirleyen en önemli etkenlerden biri olarak kabul edilirdi. Zeus'un gök gürültüsüyle yarattığı yıkım ya da Athena'nın bilgeliği ile verdiği destek, Yunan mitolojisinde defalarca karşımıza çıkan örneklerdir. Bu hikayeler sadece dönemin insanlarının hayal gücünü değil, aynı zamanda ahlaki ve etik değerlerini de şekillendirmiştir.
Zeus left the child he had with the queen of the Amazons as a weapon to use against me.
Her bir tanrı ve tanrıça, kendilerine atfedilen özel güçler, hikayeler ve simgeler ile kendine özgü bir kişiliğe sahiptir. Örneğin, güzellik ve aşk tanrıçası olan Aphrodite, cazibesiyle bilinirken, savaş tanrısı Ares, korkusuzluğu ve savaş alanındaki hünerleri ile tanınır.
Bu farklılık sadece günlük yaşamı değil, aynı zamanda dini ritüelleri ve sanatsal ifadeyi de renklendirmiştir. Ek olarak, Yunan mitolojisindeki temel değerler bu hikayeler aracılığıyla kuşaktan kuşağa aktarılmış, günümüzde bile popüler kültüre ve modern insanın dünya görüşüne etki etmeye devam etmiştir. Mitolojinin bu eşsiz karakterleri, insan doğasının ve evrenin anlaşılması yolunda verdiğimiz arayışın bir parçası olarak kalmaya devam edecek ve üzerinde düşünüldükçe yeni yorumlar ve anlamlar kazanacaktır. Yunan mitolojisi ve karakterleri, geçmişten günümüze kadar pek çok kültürel yapının temel taşlarını oluşturmuş ve günlük hayatımızda birçok farklı şekilde karşımıza çıkmaktadır. Modern dünyada bile bu mitolojideki kahramanların, tanrıların ve sembolik hikayelerin etkisi altında kalan adetler, deyimler ve sanat eserleriyle sıkça karşılaşırız. Örneğin, Aşil topuğu deyimi, Yunan mitolojisindeki ünlü kahraman Aşil'in hikayesinden gelmekte olup, bir insanın en büyük zayıflığını ifade etmek için kullanılır. Gündelik hayatta kullandığımız pek çok ismin kökeninde de Yunan mitolojisi ve karakterleri bulunmaktadır. Farkında olmasak da pek çok marka ve şirket ismi mitolojik hikayelerden esinlenerek oluşturulmuştur. Nike ismi, zafer tanrıçası Nike'tan gelmekte. Amazon, savaşçı kadın savaşçıları ifade eden Amazonlardan esinlenmiş. Aynı şekilde Hermes ismi, tanrıların habercisi olarak bilinen Hermes'ten türetilmiştir. Yunan mitolojisi denildiğinde birçok insanın aklına hemen epik savaşlar, büyüleyici tanrılar ve tanrıçalar ve tabii ki antik tragedya ve komedyanın doğuş yeri olan tiyatrolar gelir. Antik Yunan toplumunda tiyatrolar, topluluk için eğlence kaynağından çok daha fazlasıydı. Aynı zamanda sosyal ve dini hayatın da bir parçası olarak kabul edilirdi. Bu yazımızda tarih boyunca yankılanan popüler Yunan mitolojisi tiyatrolarından bahsedeceğiz ve bu eserlerin günümüze nasıl ulaştığını inceleyeceğiz. Antik Yunan'da festival zamanları, tiyatroların özellikle canlandığı, şehir devletlerinin en önemli kültürel etkinlikleri arasında yer alıyordu. Bu dönemde yazılmış en meşhur oyunlar arasında, Ödipus'un trajedisini anlatan Sofokles'in eseri Kral Ödipus veya insanın kaderle mücadelesini işleyen Euripides'in Medea'sı sayılabilir. Bu eserlerde kullanılan mitolojik öğeler ve karakterler, Yunan mitolojisi ve karakterlerini anlamamızda kilit rol oynar ve bu antik metinler aracılığıyla onların derinliklerine inmemize olanak tanır. Öyle ki, bu eski tiyatrolar mitolojik hikayelerle öylesine iç içe geçmiştir ki, günümüzde dahi bu mitolojinin etkisi altında yazılmış eserlere rastlayabiliyoruz. Aristofanes'in komedileri ise döneminin toplumsal ve politik eleştirilerini yaparken hala Yunan mitolojisi efsanelerine ve karakterlerine atıfta bulunur. Bu yüzden antik trajedya ve komedya, Yunan mitolojisinin anlaşılması ve aprecileşmesinde halen büyük öneme sahiptir.
Tiyatrolar bize o zamanların yaşam tarzını, insanların inanç sistemlerini, ahlaki ve etik değerlerini aktarırken, bugün hala sahnelerde yeniden canlanan eski mitler sayesinde mitolojik karakterlerle özdeşleşme fırsatı sunar. Yunan mitolojisi, antik çağlardan bu yana insanlık tarihinin en önemli kültürel miraslarından biri olarak kabul edilir ve bir dizi temel değeri barındırır. Mitolojik hikayeler, tanrıların, tanrıçaların ve kahramanların maceraları aracılığıyla insana, hayata ve doğaya dair derin anlamlar sunar. Bu mitolojik anlatılar, ahlaki ve etik değerlerin yanı sıra adalet, cesaret, aşk ve onur gibi insani erdemlerin gelişimine katkıda bulunmuştur. Sonuç olarak Yunan mitolojisindeki temel değerler, günümüze kadar ulaşan ve bizi şekillendiren zengin bir ahlaki ve erdemler mozaiğidir. Her bir karakterin, tanrının veya yaratığın hikayesi, hayatın o karmaşık dokusunda insanın yerini ve sorumluluklarını sorgulamamıza yardımcı olur. Bu değerler, edebiyattan sanata, tiyatrodan felsefeye kadar birçok alanda etkisini göstererek zaman içinde evrilmeye ve insanlığın ortak kültürel mirasının bir parçası olarak önemini korumaya devam etmektedir.